Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii herkes Galatasaray seyircisiyle buluşuyor. Ee, yeni oyuncuları var. O iki oyuncu da oynuyor değil mi?
Mertens on numara artık.
Evet.
Formayı aldı, bakalım taşıyabilecek mi?
Mertens niye yok kadroda, Türk olduğundan.
Bakacağız. Bu
Ama tabii şey, Türk hikayesine takılıyor.
Evet. Muslera boy.
Yok, üç dört tane Abdülkerim. O Abdülkerim'in yakından izliyorum. Çok da doğru bir transfer olmayabilir. Yani Galatasaray orada beklentilerin altında kalabilir. Geçen hafta maçta biraz dikkat ettim.
Antalya maçı.
Yani ilk maçtır, heyecandır falan diyelim ama.
Nelson'a teklifler var tabii. Galatasaray'ın o stoper hattı bozulabilir. Ee, Okan Hoca mutlu. Bu geçen haftaki son dakika golü. Hani tam sıfır sıfır bitecekken Gomis'in golü zaten büyük bir mutluluğa sebep oldu.
Ya işte golcü bu değil mi? Giriyor, girdiği ilk topla buluşuyor, golünü atıyor.
Evet.
Doğru tercih.
Dokunuşla.
Parasını ödüyor değil mi? Geçen hafta ne üç milyon falan oldu mu şimdi? Olmuştur galibiyet primi. Geçen hafta Galatasaray'ın kasasına üç milyon lirayı koydu işte. Biliyorsun ben öyle bakıyorum.
Siz öyle bakıyorsunuz.
Ya üç dört neyse.
Hem, hem Süper Lig hem Şampiyonlar Ligi.
Öyle tabii yani, bir de para çok önemli artık. Kimse parayı falan konuşmuyor ama bir şekilde Gomis golcü.
Evet.
Alternatif golcü olarak.
Galatasaray.
Seferovic'i de hiç sahada görmedik. Sahanın bence Galatasaray adına e, en kötülerden bir tanesiydi. İki oyuncuyu çok dikkatle seyrettim. Seferovic'le Abdülkerim Kerim'i.
Orta sahadan işte destek gelmeyecek abi. Micho'ya oyuna girdikten sonra Galatasaray canlandı. Sonra da Gomis'in o tek şurası.
Ya o şimdi tabii ki futbol takımı oyunu ama e taşıdı, ne yaptı abi?
Burada Seferovic taşıyor mesela.
Gitti yana verdi, devam etti. Dikine mi gitti?
İşte gol anı.
Pozisyon mu yarattı? Tamam.
Pozisyonun başı diyelim.
Seferovic'in burada ne? Yani çok mu önemli bir payı var bu golde?
Yarı sahadan
Gitti götürdü verdi sağa. Sağdaki adam topu sürdü getirdi şeye verdi. Gomis'e, Gomis adamı geçti. Şimdi burada kalkıp da bak.
gol Seferovic'in demiyoruz tabii.
O zaman Muslera'nın da şeyi var, katkısı var burada.
Ya geçen hafta evet.
Muslera da şeye verdi, Seferovic'e verdi, o Taylan'a verdi. Öyle gol pozisyonu olamıyor.
Geçen hafta
İbrahim yapma Allah aşkına.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. İşte Galatasaray'ın Belotti teklifi. Bonservisi elinde olan ve birçok Avrupa devinin transfer etmek istediği Belotti'nin Roma ile anlaşmasına rağmen Galatasaray'ın da resmi temaslarını yapmaya devam ettiği ortaya çıktı. İtalyan basınına yansıyan haberlerde Belotti'nin Mourinho tarafından bizzat yapılan teklifi çoktan kabul ettiği ancak imzanın bekletilmesi nedeniyle huzursuz olduğu bilgisi paylaşıldı. Bu gelişmeye bağlı olarak aralarında Galatasaray'ın da olduğu üç kulübün Belotti ile görüşmeye devam ettiği ve pazarlıkların sürdüğü ifade edildi. Galatasaray şu ana kadar Belotti'ye en iyi teklifi yapan kulüp oldu. İtalya'dan Nicolo Schira'nın haberine göre Sarı Kırmızılılar Belotti'ye üç yıllık sözleşme önerdi. Bu sözleşmeye bağlı olarak da üç nokta üç milyon euro net maaş, bonuslar ve bir milyon euro imza parası teklif etti.
Roma'nın pazartesi veya en geç salı gününe kadar Belotti transferini bitirmemesi halinde İtalyan golcünün diğer tekliflerden biri arasından seçim yapacağı kaydedildi. Galatasaraylı taraftarlar bu haberin sosyal medyada yayılmasının ardından Belotti ve eşi Duro'nun Twitter ve Instagram hesaplarına Come to Galatasaray yazmaya başladı. Duro'ya ise İstanbul fotoğrafları atılarak şehrin Torino'dan daha güzel olduğu yazıldı. Galatasaray'da Victor Nelsson gelişmesi. Sevilla'nın Victor Nelsson için yaptığı teklif Galatasaray cephesinden sert bir karşılık buldu. Geçtiğimiz sezon yedi milyon euro bonservis bedeliyle alınan Danimarkalı stoper için Sarı Kırmızılılar serbest kalma bedeli olan yirmi beş milyon euroyu istiyor. Sevilla Sportif Direktörü Monchi, yirmi üç yaşındaki oyuncunun aklını çelerek bu transferi Marcao örneğindeki gibi daha ucuza bitirmeyi planlasa da bu kez oyuncuya dört yıllık kontratı nedeniyle Galatasaray'ın eli daha güçlü. İlk temaslarda Aslan'a bonuslarla birlikte on beş milyon euro önerilse de bu teklif hemen geri çevrildi. Sarı Kırmızılı yönetim yirmi milyon euro nakit artı bonuslar karşılığında oyuncunun ayrılmasını sıcak bakabileceği mesajını Endülüs ekibine iletti. Galatasaray'dan Shamar Nicholson hamlesi. Transfer dönemine yaptığı hamlelerle damga vuran kulüplerden olan Galatasaray bir forvet daha almak için çalışmalarını sürdürüyor. Belotti ve Icardi gibi yıldızları gündeminde tutan sarı kırmızılı takımın sürpriz bir isim için girişimde bulunduğu ortaya çıktı. Transfer dönemine Seferovic, Oliveira, Torreira ve Mertens gibi hamleler yaparak damga vuran Galatasaray, santrofor bölgesine bir transfer yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Torino'dan ayrılarak serbest kalan Belotti ve P S G'den ayrılması beklenen Icardi'yi gündeminde tutan sarı kırmızılı takımın Moskova forması giyen Jamaikalı santrofor Shamar Nicholson için girişimde bulunduğu ortaya çıktı. Vole'nin haberine göre Galatasaray, yirmi beş yaşındaki Nicholson için Rusya kulübüyle görüşmelere başladı. Jamaika ekibi Boys Town F C'den iki bin on yedi yılında Slovenya takımı Domzale'ye transfer olan Nicholson, iki bin on dokuz yılında bir buçuk milyon euroya Belçika takımına transfer olmuştu. bir doksan iki boyundaki futbolcu bu yıl devre arasında Rusya takımı Spartak Moskova'ya sekiz milyon euro bonservis karşılığında imza attı. Spartak Moskova ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Nicholson, Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle takımdan ayrılabilir. Geçen sezon toplam otuz dört maça çıkan Nicholson yirmi bir gol atıp yedi asist yaptı. yirmi beş yaşındaki Jamaikalı golcü bu sezon üç maçta doksan sekiz dakika forma giyip gol atamadı. Galatasaray Marcao'nun veliahtını buldu.
Yeni sezona galibiyetle giren Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Marcao'yu bonuslarla on beş milyon euroya satan Sarı Kırmızılılar yeni savunmacısını Portekiz'de buldu. Galatasaray ekibi Portekiz basınına göre bir kez daha bu pazarda oyuncu arayışında. Marcao'yu küme düşme hattındaki Chaves'ten alan ve Sevilla'ya satan Aslan, bu defa Famalicao'nun yirmi yaşındaki stoperi Alexandre Penetra için nabız yokluyor. Genç ve gelecek vadeden bir oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen Sarı Kırmızılılar oyuncu için ilk teklifini yaptı. iki bin yirmi altıya kadar takımıyla sözleşmesi bulunan sağ ayaklı stoper için Sarı Kırmızılılar iki milyon euro artı bonus öneriyor. Transferin önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor. Galatasaray'da Cicaldau zirvesi. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon Okan Buruk yönetiminde şampiyonluk hedefleyen Galatasaray'da gözler Cicaldau'nun geleceğine çevrildi. Futbolcunun menajeri Türkiye'ye geldi ve sarı kırmızılı yöneticilerle görüşmeler yapıyor. Galatasaray'da Cicaldau'nun Okan Buruk tarafından kadroda düşünmediği gündeme gelmişti. Sarı kırmızılı futbolcunun bavullarını bile topladığı ve önümüzdeki günlerde durumunun netlik kazanacağı iddia edilmişti. altı buçuk milyon bonservis bedeli karşılığında alınan Cicaldau'nun menajeri Galatasaray ile transfer durumunu görüşüyor. Kulüpten kısa zaman sonra bu konuda bir açıklama yapılması bekleniyor. Cicaldau geçen sezon Galatasaray formasıyla kırk maçta forma giydi. beş gol dört asistlik performans sergiledi. Rumen futbolcunun Galatasaray ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Cicaldau'nun Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri ise yedi buçuk milyon euro olarak gösteriliyor. Kerem Aktürkoğlu sınıfı geçti. Nice'in teklifi hazır. Şampiyonluk kadrosu kuran Galatasaray Kerem'i satar mı? Doğru teklif gelirse her oyuncu satılıktır. Fransızlara göre Nice'in ön araştırması tamam. Teklif yolda. Fransa basınından habere göre forvet arayan Nice, Kerem Aktürkoğlu ile ilgileniyor. Marsilya Başkanı tarafından takip edilen Türk milli oyuncu Lucien Favre'nin aradığı oyuncu profiline uyuyor. Dortmund'daki görevinden sonra Nice'e dönen Lucien Favre, hücum sektörünü tamamlamak için başka bir forvetin gelmesini istedi. İsviçreli teknik adam Kerem Aktürkoğlu'nun isminin kontrol edilmesini istedi. Bir süre Marsilya'nın da takip ettiği Türk kanat oyuncusu için ilk teklifini yapmak üzere. Çünkü yapılan ön araştırmada Kerem'in doğru özellikleri taşıdığına karar verildi. Mertens Türkiye'de efsane olabilir. Roberto Martinez, Belçika'da yayımlanan gazeteye açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ın geçtiğimiz günlerde kadrosuna kattığı Mertens'le ilgili değerlendirmelerde bulunan Roberto Martinez, harika bir transfer. Mertens'in seçeceği proje hakkında biraz endişeliyim. Napoli çok özel bir kulüp. Taraftarlar ve futbolcular çok yakın. Mertens'in Galatasaray'a, Galatasaray'ın da Mertens'e ihtiyacı var. Türkiye'de de efsane olabilir ifadelerini kullandı.
Lyon'la sözleşmesinin sona ermesinin ardından takımdan ayrılan ve henüz herhangi bir takımla anlaşamayan Denayer'le ilgili ise Martinez şunları söyledi. Jason önem verdiğimiz bir oyuncu. Kontrat durumu nedeniyle zor bir yıldı onun için. Onun her zaman yanındayız ve destekliyoruz. Transfer döneminin bitmesine az kaldı ve umarım doğru bir seçim yapar. Galatasaray haberleri buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.